Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz e, Monster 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 Labyrinth <laughs> konuşamadım yani, işte bu oyuna gireceğiz, mumya oyununa. Evet, bu arada kombinim nasıl? Mor mor oldum bugün. Gerçi bu ilk videom şu an oyundaki. Girdim <laughs> yanlışlıkla. Bu arada şu var ya, yanlışlıkla mumyayı uyandırdı. O yüzden bu şey var, oyun var. Neyse, şimdi o zaman girelim. Evet. <laughs> Bu arada bu oyun bayağı sarıyor. İki yerden oluşuyor oyun. Evet. Şu an inşallah <laughs> videoyu yanlışlıkla durdurmam ama neyse. Oyun başlayana kadar birkaç tur atıyorum böyle etrafında. Bu patenler bayağı işe yarıyor. Bu kostümün sarısı da var bende. Ben şuradan gideceğim. Allah, buldum. Ya alamadım ya. Neyse. Ay. Korktum. Şimdi biraz uzaklara doğru gideceğim ben. Yani burayı ezbere biliyorum. Ama diğer yeri çok ezbere bilmiyorum. Diğer yer daha böyle labirent <laughs> gibi. Konuşamıyorum ben niyeyse bugün. Açıl açıl. Evet, neyse o baksın. <laughs> Korktum yine. Aha, buldum bir tane. İlkini buldum. Burada var mı? Yok. Şurada var mı? Burada oluyordu bazen ama. Kesin bir... Ha evet evet. Hep oraya doğru gidince bir ho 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 sesi geliyor. Ha. Neyse, son iki tane kaldı, kapandı ya. Ben buradan atlıyorum. Kuzenime öğretmiştim. Ee, şuradan gidiyorum. Şu an devam ediyor, evet. Ay, niye dondu? Heh.
Ay. Ya nereye gidersem bir ho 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 sesi. Aha aha gördüm. Aha gördüm. Ya yakına koyduğunuz değil mi ya? Düşündüğüm yerde değil mi? Evet. Buraya niye bakmıyorlar ya? Geç ben niye <laughs> bakmıyorum? Buralara hep bakıyordum ben de. Neyse yendik. İlk turu başarılı. Ben buralara falan <laughs> çıkıyorum böyle. Ay çıkamadım. Heh, şöyle çıkıyorum falan. Evet yüz kırk altı neden? Çünkü ben sabah on tur oynamıştım. <laughs> Belki daha fazla da olabilir. Çünkü para kazanmaya çalışıyordum. Bu kostümü almaya çalışıyordum. Neyse bu arada biraz ekranı büyütsem mi? Şöyle biraz büyüteyim. Evet. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Yani sesim umarım geliyordur. Bu sefer, bu sefer şuraya <laughs> bakacağım. Ama kesin yok ya yine. Bay başlayana kadar <laughs> birkaç tur atayım da zaman geçsin. Şuradan geliyormuş gibi. Neyse şuraya gideceğim. Oraya az önce koydukları için şu an koymuyorlar. Ay. Ee. Açıl. Ay. Ucuz kurtuldum böyle. Geliyor ya. Neyse o zaman ben şu tarafa gideceğim. Ama bak bak bak. Buralara bakayım ben de. Buralara baktılar mı ki? Bakmamışlar buraya. <gasps> Ay. Korktum. Şurada duruyor. Onu almam lazım. Evet. Şimdi götüreyim, kapı kapanma. Evet. <laughs> Buralar istediklerim <laughs> oluyor niyeyse.
Bu sefer şuradan gideceğim. Buraya bazen koyuyorlardı ama bu sefer koymamışlar. Üç kişi kaldık şu an. Umarım buralara bakmışlardır. Birazdan gözükecek zaten. Nerede? Biri. Hemen burada zaten. Alamadım. Çok aha buldum bir tanesini daha ama şu an elimde olduğu için alamıyorum. Bazen <laughs> şey oluyor da. Kapandı, evet. Şu an umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama umarım <laughs> duyuyorsunuzdur. Bu taraf güvenli değilmiş, bu taraf güvenli değilmiş. Şu taraftan gideceğiz. Ama bu tarafa da gel... Aa, geliyormuş. Işınlansın da. Işınlan. Heh. Git. Ya hadi bulmuştu. Oraya mı ışınlandın? Nereye gidersem. Neyse bekleyeyim bari. Ya bak nereye gideyiz. Hemen gelmesi lazım. on saniye kaldı. Kaybedeceğiz. Eyvah ya, kazanamadık ya. Yakalandım. Tüh. Kaybettik arkadaşlar ya. Of of. Bu arada umarım benim sesimi duyuyorsunuzdur. Yine dediğim gibi ya da içeriden ses gelmiyordur. Şu an sekiz dakika oldu. Ne gidiyoruz? Bu üçüncü tur olacak. Bayağı sarıyor bu arada bu oyun. Bu sefer kesin öbür yer çıkacak. İlk yer. Aa, yine burası çıktı. Ay güzel. Burayı ezbere biliyorum sonuçta. Ama diğer yer daha bir labirent gibi böyle. O, yani diğer yer tam labirent.
Umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Yani ora ezbere değil. Bazı yerlerini biliyorum evet ama yani evet ama yani çoğu yerini bilmiyorum çünkü çok karışık ve tek attım <laughs> gördüğünüz gibi. Ama buralara da bakacağım çünkü bazen oluyor. Ama yok. Ama yok <laughs> yani. Şu an birini koydum. Bakalım. Burada var mı? Yok. Şu an bir kız da bulmuş. Aa! Ama ya. Boşuna gitmişim. Şuraya bakacağım. Yok. Heh, iyi gidiyor. Git git gelmedi. Şu ana kadar hiç beni kovalamadı. Yani bu turda hiç kovalamadı. Ben onu gördüm ama o beni yakalayamadı. Yani ne değil. Ay benim iyice kafa gitti ya. Şu tarafa gideyim. Yok yine burada. İki tane kaldı. Çok kötü bir karşılaşmaydı yalnız. Gitsinler de. Bunu ben alayım. Hiçbir özelliğim de yok ya. Yani şu hız ve ışınlanma kullandım hep. Yani gerekli <laughs> durumlarda kullandım da neyse. <gasps> Çok kötü bir karşılaşmaydı. Abi tek bu kalmış. Neyse onu da getirdim zaten. Evet kazandık bu tur. Az önce çok göstermemiştim de şey göstereyim. Buraya çıkıyorum. Ay yine olmadı ya. Buraya çıkıyorum buraya. Ya. Niye çıkamıyorum? Heh. Ya yine çık. Aa. Neyse.
Ne? kırk altıyı aldık. Şu an bir iyi gibiyiz. on iki dakikadır falan bir çekimdeyim. Bu arada evim boş. Yani şu an ben tabletten oynuyorum ve ben telefondan olmadığım için için <laughs> evim boş. <laughs> Yani çünkü telefondaki hesabım eski ama bundaki, yani hesap açmadım ama bunu daha yeni yükledim. Ama bir yani bir üç dört hafta falan olmuştur diye düşünüyorum. <coughs> Çok hızlı konuştum sanki de. Yani tablet geldiğinden beri yüklü. Ama evimi döşemedim. Böyle açılırsın işte kapı. Oy, buldum. Alamadım. Aa, alamadım. Ha, aldım. Şuralara da bakayım. Aa. Koş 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 koş. Buraları hiç saklamıyorlar ya şunun içine. Gerçi <laughs> parmakla gösteremiyorum ki. Aha, buldum. Neyse. Ee, ya yeter artık. Geliyor mu? Geliyormuş. Hadi gel. Gel kanka gel. Ya. Nasıl yakaladın oradan? Ya of. Nereye koymuşlar ona bakayım bari. Göremiyorum ki. Tam o şey yerde. Aha, gör ya, orada mıymış ya? İki orada. Oho, yakalanıyorlar bunlar. Sanki ben sanki hiç yakalamıyorum. <laughs> Hiç yakalamıyormuşum sanki ben, neyse. Şurada var ya. Görünüyor. Neyse, çıkalım bari. Şimdi arkadaşlar ben bir kapatayım. Sonra belki yine açarım. Görüşürüz.